Esfender Korkmaz, 10 Haziran 2025, Yeniçağ. Yazı başlığı, Siyasi, Sosyal ve Ekonomik Kriz Neden KRONİKLEŞTİ? Bölüm 1. Türkiye, siyasi, sosyal ve ekonomik istikrarda dünyadan ayrıştı. Bir ülkenin bu üç alanda da dünya ortalamasından negatif ayrışması, o ülkenin topyekün kriz yaşadığını gösterir. Türkiye, geçmişte ekonomik krizler yaşadı ve fakat ertesi yıl krizden çıktı. Bunun iki nedeni var. Birincisi, yalnızca ekonomik anlamda kriz vardı, siyasi ve sosyal alanda kriz yoktu. İkincisi, geçmiş krizlerde Türkiye, istikrar programları yaptı. Siyasi, sosyal ve ekonomik gelişmeler birbirini etkiliyor. Bugün her alanda kriz derinleşti ve artık önlem alınsa da çıkış yoktur. Çünkü kronik yapısal sorunlar ve güven sorunu oluştu. Çözümleri tartışmak için önce her üç alanda yaşamakta olduğumuz krizlerin tespiti, sonra neden oluştuğunu iyi bilmemiz gerekir. Türkiye, 2016 yılına kadar siyasi sorunlar olarak dünya ortalamasına yakın iken, 2016 sonrasında demokrasi ve hukukun üstünlüğünde dünya ortalamasının çok gerisine düştü. 1. Freedom House, Dünya Özgürlük Endeksine göre, Türkiye, 2016 yılına kadar siyasi haklar ve sivil özgürlükler konusunda kısmen özgür ülke statüsündeyken, 2016 OHAL'inin otokrasiyi tırmandırması ve Nisan 2017'deki tartışmalı anayasa referandumunun da etkisiyle özgür olmayan ülke statüsüne geriledi. Dünyada son 10 yılda demokraside dramatik düşüş yaşayan ilk 10 ülke içinde, -22 puan ile Türkiye, 8. sırada yer aldı. Afganistan, Rusya, Pakistan'ın bizden daha az puan kaybı var. 2. Economist Intelligence Unit tarafından hazırlanan Demokrasi Endeksi, ülkelerin demokratiklik düzeyini 0-10 arası bir puanla, tam demokrasi, kusurlu demokrasi, melez, hibrit, rejim veya otoriter rejim şeklinde kategorilere ayırıyor. Türkiye, bu endekste 2016 yılına kadar dünya ortalamasına yakındı. Söz gelimi 2016 yılında %5.04 puanla melez rejim kategorisinde yer alıyordu. Dünya ortalaması ise 5,52 idi. Sonrasında arayı da açarak dünya ortalamasının sürekli altında kaldı. 3. V-Dem, Varieties of Democracy, 2021 değerlenmesinde Türkiye'de siyasal kutuplaşmanın toksik düzeylere ulaştığı ve bunun demokratik gerilemeyi körüklediği ifade ediliyor. Ayrıca Türkiye'de demokratik gerilemenin yapısal bir hale geldiği belirtiliyor. 4. Türkiye, hukukun üstünlüğünde de dünyadan ayrıştı. Dünya Bankası'nın dünya yönetişim göstergeleri kapsamındaki Rule of Law endeksinde, hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı, adil yargılanma, temel hakların korunması ve devlet kurumlarının hukukla bağlı olması gibi unsurlar yer alır. Bu endekse göre, Türkiye, hukukun üstünlüğü endeksinde sıfırı dünya ortalaması olarak alırsak, 2005 yılında artı 12 puanla zirve yaptı. 2023'te ise eksi 0,51 ile en düşük seviyesine geriledi. Şüphesiz bu endekste 2025 yılı daha düşük çıkacaktır.
Türkiye'nin demokrasi ve hukuk alanında geri düştüğünü yalnızca dışarıdaki kurumlar değil, bizzat AKP parti eski kurucuları da söylüyor. Dahası 18 Mart sonrasını bütün dünya görüyor. Demokrasi, hukuk gibi kurumsal altyapıda bozulma varsa, ekonomik dengeler dikiş tutmaz. Enflasyonun %30 seviyesinde kronikleşmesi önlenemez. 2005 yılında da AKP iktidardaydı. Bugün de iktidardadır. Ne oldu da Türkiye, demokrasi ve hukuk alanında bu kadar geri düştü? Sorumlu olanlar başkanlık sistemi için anayasa değişikliğine evet oyu verenlerdir. Yarın sosyal sorunlar. Profesör Doktor Esfender Korkmaz'ın Siyasi, Sosyal ve Ekonomik Kriz Neden KRONİKLEŞTİ? Bölüm 1 yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.